Yapay mesaneyi biz bağırsaktan yapıyoruz ancak özel bir bağırsak hazırlığı gerekmiyor. Hastalarımız ameliyat öncesi 6 saate kadar normal beslenebiliyorlar ve sıvı alabiliyorlar. 6 saatlik açlık bize ameliyat öncesi yeterli oluyor. Robotik cerrahi ile bağırsaktan yapay mesane sonrası hastalarımıza biz nazogastrik tüp dediğimiz mide boşaltım tüpü takmıyoruz. Ameliyat sonrası erken dönemde hemen ertesi gün hastalarımızı yürütüyoruz ve hafif sıvı almasına izin veriyoruz. Ameliyat sırasında büyük kesiler kullanmadığımız için hastamızın ciddi bir ağrısı olmuyor. Ve bağırsak fonksiyonları fazla analjeziye de ihtiyaç olmadığı için erken geri dönüyor. Dolayısıyla 3. 4. günden sonra hastalarımız normal beslenmeye başlayabiliyorlar. Hastalarımızı 7 gün kadar hastanede misafir ediyoruz. Daha sonra 14. günden sonra kateterlerini, 3. haftada ise sondalarını alıyoruz ve hastamız yeni mesanesini kullanmaya başlıyor. İlk zamanlarda mesane kapasitesi elbette küçük. Dolayısıyla biz hastalarımıza sık tuvalete gitmelerini tavsiye ediyoruz. Gece saat kurarak idrara çıkmalarını tavsiye ediyoruz. Zamanla mesane kapasitesi artıyor ve bu idrar aralıkları da uzamaya başlıyor. 6. ayda ise normal mesane kapasitesine yakın bir mesane kapasitesi sağlamış oluyoruz.